Kayınvalidemde boyun fıtığı ve sırtında fıtık var. Hani onda kullandım, bizzat kendi gördüğüm sonucu söyleyeyim. Yemek yaparken 3 kere dinlenme gibi ihtiyaç duyuyordu. Yani yemek esnasında 45 dakikalık süre zarfında 3 kere dinlenmesi gerekiyordu. 3 kere oturması gerekiyordu. Taktığımdan beri herhangi bir yemekle alakalı herhangi bir sıkıntısı kalmadı. Aynı zamanda esnaf olan kayınvalidem Manisa merkezli. Özel koltuğu vardır dükkanda. Ona oturur. Çünkü boyun fıtığı aşırı derecede rahatsız ediyor. Yani şu an o koltukla alakalı ya da buraya geldiği zaman bir saat, 1,5 saat oturduğu zaman herhangi bir sıkıntı yaşamıyor artık. Kendi babamın aldığı sonucu söyleyeyim. Babamın kan şekerlerinde son dönemde yükselme oldu. Annemle yaptığım WhatsApp görüşmeni açıp bizzat gösterebilirim. Kan şekerleri yükselmişti değerleri. İşte doktor ilaç yazmış değerlerini normale getirmek için. İşte bunu bana söyledikleri zaman dedim ki ilaçları bıraksın, ben size bir bant göndereceğim, bunu kullansın ve seninle beraber takip edeceğiz değerlerini. Sabah açlık ve tokluk değerlerini <clears throat> annem ölçümlerini alıp sürekli bana yazıyordu. İşte 229'larda, 237'lerde gezen değerler 127'lere falan düşmeye başladı. Hani bizzat kendi babamdan aldığım sonucu açık ve net olarak söyleyebilirim.